Merhaba, Kazanım elli testini birlikte çözelim. Evet, birinci soru. dört yüz yirmi gram su, seksen gram tuz karıştırılıyor. yüz gramında kaç gram tuz vardır? Ha, şimdi bak, bir karışım var elimizde. Bir de su var, bir de tuz var değil mi? Tamam, yani karışım neyden oluşuyor aslında? Tuz ve sudan oluşuyor. Bunun dört yüz yirmisi, e, dört yüz yirmisi suymuş. Şuraya dört yüz yirmi diyeceğiz. Ve bunun sekseninde neymiş? Tuzmuş. E, beş yüzü ne olur? Karışım olmuş olur. Tamam. Şimdi yüz, beş yüz gramında, beş yüz gramında ne kadarı tuz bunun? sekseni. Doğru mu? Yüzünde ne kadardır? İşte bunu yapacağız? X'i bulacağız. E peki beş yüzden yüze, yani beşte bir değil mi oranı var. beşe bölmüşüm. E sekseni de beşe bölersem cevap kaç olmuş olur? on altı olmuş olur. Anlaştık. Bakın oran orantı her yerde karşımızda. İkinci soru. Şeker, un ve yağ sırasıyla üç, beş ve iki ile doğru orantılı olacak şekilde bir hamur elde ediliyor. Şimdi karışım var. Şeker var, un var, yağ var. Tamam. Şimdi bunların oranları ne sırasıyla? üç, beş, iki. Yani şeker üç K diyelim. Un ne olsun? beş K olsun. Yağ da iki K olsun. E ben bunları hamur yapacaksam hepsini karıştıracağım herhalde değil mi? Peki on K mı olur karışım? Evet. Diyor ki hamurun yüzde kaçı şekerdir? Şimdi bak, hamur dedi, yani karışım isterseniz oraya karışım dedik ama yani oraya da hamur diyelim. Yani şey olsun, hamur, tamam. Bakın on K'sında şeker oranını soruyor ya bana. Şeker yüzdesini soruyor ya. on K'nın üç K'sı şeker. O zaman yüzde kaçtır? E bak ne olmuş? on katına çıkmış. E bu da on katına çıkacak bir zahmet, değil mi? O zaman kaç olmuş olur? otuz olmuş olur. Anlaştık mı? Gayet basit. Tamam. üç. Un, kakao, kakao, şeker. Tamam. Oranda karıştırılarak hamurda kaç kakao vardır diyor. Tamam. Bak şimdi. Ortak olanlar kakao değil mi? Kakao. Şimdi bunları ne yapmak lazım? Ortak bir sayıda buluşturmak lazım. Yani burayı komple şöyle iki ile çarpsam gördünüz mü? İşi hallederim. Şimdi undan ne kadar var? beş K kadar var. Kakao'dan ne kadar oldu? iki K kadar. Bakın burada da yine iki K kadar. Şekerden de ne kadar var? dört K kadar. iki ile çarptık. Peki toplam ne kadarlık karışım oldu? yedi, on bir K oldu. Doğru mu? Şimdi kakao yüzdesini soruyor bize hamurdaki. E şimdi hamur on bir K oldu. on bir K'nın yüzde kaçı kakao, yani iki K.
Anlaştık mı? E şimdi burada ne yapmam lazım? X'i bulmam lazım. Peki şu hani K'lar zaten şöyle birbirini ne yapıyor? Götürüyor. on bir x bölü yüz eşittir iki. Peki içler dışlar yapalım. on bir x eşittir iki yüz. O zaman her tarafı on bire bölerseniz x eşittir iki yüz bölü on bir olmuş olur. Cevap Bursa. Kazanım testimizi çözdük.